Şimdi 2025'in ikinci yarısına girdik. Nasıl bir dönem işaret ediyor?
Yüzleşme. Hayatın her alanıyla 12 burçta gizli düşmanlıklar, teknolojik ve dijital krizlerin olacağı bir ay olacak.
Peki o toplumsal olarak patlama ne demek?
Maskeler düşecek. Hem parayı bulacak hem aşkı bulacak. Parasını ayrı düşünecek, ilişkilerini ayrı düşünecek. Berbat olduğunu göreceğiz.
Pijama sohbetlerinden herkese merhaba. Efendim bugün canımın cananı, astrolojinin kraliçesi Nuray Sayarı. Hoş geldin.
Canım benim, hoş buldum.
Özlemişim yahu.
Ben de epeydir program yapmıyoruz beraber.
Ne kadar oldu? Bayağı oldu. Evet.
Dedim ne zaman acaba gelecek?
Araya film falan girdi ya bizim.
Evet ya, sen de çok yoğunsun. Ben de biliyorsun çok yoğunum.
Olsun. Biliyorum. Ne oluyor sen?
Evlilik bana uygun bir şey değil Evrim.
Evet.
Bunu ben beraber kameralara da söyledim.
Söyledik. 1,5 sene önce de söyledin.
Ama evet söyledim.
5 sene önce de söyledin galiba.
Ama Jüpiter Yengeç Burcu'na geçince, Plüto da 19 Kasım 2024'te 19 yıl boyunca Oğlak'ta kalıp Kova'ya geçince benim yörünge kaydı.
Hı.
Şirazem kaydı.
Peki sen bunu göremedin mi?
Gördüm. Bak 3 yıl önce Nur'la birlikte Beyaz TV'de 2025'te bana evlilik şansı var.
Evet. Büyük konuş.
Evlenirsem 2025'te evlenirim. Evlenmezsem de bir daha evlenmem dedim. Sevgili partnerim, boyfriendim sabırla bekliyor.
Selamlar buradan enişte.
<laughs> Diyor ki bir astrologla evlenmek dünyanın en zor şeyiymiş. Gün saat bakıyoruz sürekli.
Ha.
O yani hep bekliyor. Bir kere arkadaşlığı kabul etmek için 2 sene bekledi. Özel sebeplerimden dolayı ben hazır değildim. Evlilik teklifi için 10 ay bekledi. Dedi ki hayatımın en beklemeli yıllarını geçiriyorum.
O da yeni bir şey deneyimledi.
O da bunu deneyimledi. Dolayısıyla ben 15 Temmuz'da kabul ettim. O gün nişanlandık. Şimdi 9 Ağustos kına gecesi, 15 Temmuz'da düğünümüz var.
Düğünümüz var. Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın.
<laughs>
<laughs> Sonra ben tabii ki artık onunla birlikte yurt dışına yerleşiyorum.
Ay çok güzel. Aşık bir Nuray mı var karşımızda?
Evet.
Şimdi 2025'in ikinci yarısına girdik değil mi? Haziran itibarıyla.
Evet. Girdik.
Nasıl bir dönem işaret ediyor? Bir de büyük kırılmalar mı yoksa fırsatlar mı var burçlara?
Şimdi 2025 yılının ilk yarısı yüzleşme.
Hı hı.
Hayatın her alanıyla 12 burçta insanoğlu aslında yüzleşmeler yaşayacak. Kırılmalar, git-gel dönemlerinin çok sık yaşanacağı bir süreci yaşayacağız. Özellikle Ekim, Kasım 2025'te kaderin yeniden yazılacağı bir döngüye, bir sürece giriyoruz. Büyük kırılmalar mı, fırsatlar mı? İkisi birden olacak. Büyük kırılmalarla birlikte büyük fırsatlar.
Belki o kırılmalar fırsatlar, hani derler ya krizlerden fırsatlar çıkar diye.
Her bitiş bir başlangıçtır.
Hı hı.
Her kriz bir fırsattır. Özellikle tutulmalar. Şimdi 7 Eylül'de yılın son ay tutulması Balık Başak aksında. 21 Eylül'de de yılın son güneş tutulması Başak Balık aksında. Tutulmalar Jüpiter Satürn kareleri, Plüton'un Kova burcundaki retrosu zaten 2 Ekim'de bitiyor. Ama aynı zamanda Jüpiter 10 Haziran'da Yengece geçti. 25 Aralık'la birlikte büyük fırsatlar ülkemize de biz insanoğluna da kozmos tarafından sunulacak. Yılın en şanslı burcu Yengeç.
Allah Allah.
En şanslı burcu Yengeç, ardından Boğa, dahil tabii ki.
Yükselen de dahil mi buna? Yırt.
Yırttın. Yükselen Boğa, yükselen Yengeç. Bak yükselenim Yengeç, hayatımın aşkıyla birlikteyim ve evleneceğim yıldayım.
Seni de yengeç, evet. Ama bir de bir projemiz de var. Hafta içi biz bir buluşacağız.
Hı hı. O projeyi de gerçekleştireceğiz. Çok yoğun çalışma bak, yükselen Boğa, yükselen Yengeç.
Yengeç. Başka hangi burçlar?
En şanslı olanlar boğalar, yengeçler, teraziler ve kovalar. Çok şanslı.
Kova da senin zaten güneşin.
Güneşim, güneş burcum. Eskiyi bırakıp yeniyi kurma. Geçmişten sıyrılıp geleceğe odaklanma açısından kovalar için yılın son yarısı muazzam başarıları, şansları vaat ediyor. Ve aynı zamanda en dikkatli olması gereken burç akrep.
Evet, onu da soracaktım.
Akrep. Neden? Tutulmalar akrebi gizli düşmanlıklar, gizli saklı olayların ortaya çıkması konusunda etkileyecek. Ve zaten Plüton'un Kova burcundaki geri hareketi, sonra düze çıkması akreplerin aile yuva hayatıyla alakalı sert yüzleşmeler yaşamasına, gizli saklı olayların ortaya çıkmasına etki edecek. Gizlin saklın yoksa karnın ağrımasın.
Korkma.
Korkma. Ama antin kuntin işler çeviriyorsan, gizli saklı olayların içerisinde ve peşindeysen Allah yar ve yardımcın olsun. Öyle partnerini aldatanların, onu bunu kandıranların Allah yar ve yardımcısı olmasın.
Bence olmasın.
Olmasın, kesinlikle olmasın.
Doğru diyorsun.
En zorlayıcı astrolojik olay Kasım bir kere toplumsal patlamalar, ani ayrılıklar, hukuksal krizler, evliliklerde soğuk savaşlar, teknolojik ve dijital krizlerin olacağı bir ay olacak Kasım ayı.
Eyvah. Kasım'ı severdik bir de ya. Halbuki hep şey derdik, Kasım'da aşk başkadır diye. Bu Kasım o Kasım değil herhalde.
Bu Kasım'da aşk maşk yok. Dondurucu bir ay.
Peki krizler derken ekonomik mi yoksa işte savaşlar bir yandan devam ediyor.
Yani Kasım'da toplumsal patlamalar, ani ayrılıklar, hukuksal krizler, evliliklerde soğuk savaşlar, teknolojik ve dijital etkilerle oluşacak krizler.
Teknolojik ve dijital.
Dijital krizler.
Teknolojiye Kasım'da fazla girmeyelim dijital ortama.
Girmeyelim, paramıza, pulumuza sahip çıkalım.
Varsa çıkalım tabii.
Çıkalım kesinlikle.
Tabii.
Yoksa da var diyelim ki var olsun.
Heh, manifest mi deniyor buna?
Manifest deniyor ama ben buna yıllar önce yazdığım kitapta nasıl düşünürsen öyle yaşarsın.
Evet, senin öyle bir şeyini hatırlıyorum.
Sözlerine dikkat et yarın olur. Düşüncelerine dikkat et kaderin olur.
Dikkat et. Var.
Yani varsa vardır. Şimdi dikkat et, yok diyenler yok oluyor. Şimdi rahmetli babaannem, rahmetli dedem kara gün parası biriktirirdi. Kara gün için alışveriş yapardı.
Ay canım ya.
Kara gün diye bir şey çağırmayın ya.
Ama onlar öyle öğretilmiş Nuriş.
Ama çünkü niye? Savaşlardan çıkmışlar.
Tabii tabii, çok zor süreçler yaşamışlar.
Kesinlikle ben çocukluğumda dedemle ekmek kuyruğuna girerdim. Yağ kuyruğuna girerdim. Kara günleri geçirmişler. Ama biz artık o kara günleri yaşamak istemiyoruz. Toplum olarak o kara güne layık değiliz. İyi günler var. İyi günler parası biriktirelim.
Peki o toplumsal olarak patlama ne demek?
Yani ayaklanmalar,
Dünyada mı? Ay pardon, dünyada mı?
ülkemizde çok büyük patlamalar ve krizler olacak. Maskeler düşecek. Şahane dediğimiz insanların berbat olduğunu göreceğiz. O anlamda patlamalardan bahsediyorum.
Duygusal patlama gibi.
Duygusal patlama, sosyal patlama, krizsel patlama, kiminin parası patlayabilir, kiminin hakları patlayabilir, kiminin adalet olarak gördüğü konular patlayabilir.
Sosyal patlama. Kasım'da uykuya versene beni.
Kasım çok zor bir ay.
Kasım'da uyuyayım ben.
<laughs>
<laughs> Kış uykusuna yatayım. Sonbahar uykusu olsun.
Ben Ekim'de buradayım, Kasım'da ben de Türkiye'de olmak istemiyorum.
Beni de götür.
Gel bana, ben de kal Kasım ayımı.
Kız kardeşinim ben senin. Geleyim bir baldızlık yapayım orada.
Sen benim. Gel, gel yap.
Elimi belime koyayım böyle.
Kesinlikle. Gel baldızı.
Enişte diye.
Senden tatlı baldız olur ama.
Ya ben eniştemi çok seviyorum. Biz tanıştık zaten. Yani fiziksel olarak değil de telefonda. Dünya tatlısı.
Çok.
Çok beyefendi, güler yüzlü, sosyal kelebek.
Ben ona hep diyorum, ben senden razıyım, Allah senden razı olsun.
Ay maşallah.
Peki, biraz güzel şeylerden konuşalım.
Bak, hem parayı bulacak hem aşkı bulacak burçlar.
Parayı bulacak burçları anlat bana. Heh, şöyle bana biraz tatlış gel.
Aşkı bulacak burçlar yengeç, boğa, başak, terazi, kova. Aslan, ikizler süper, sürpriz ve süper tanışmalar yaşayabilirler. Akşam canım aşkım deyip sabah Allah seni karşıma çıkardığı güne demesinler.
<laughs> Ne olacak benim bu halim Nuriş?
Ya da sabah hayatımın aşkıyla birlikteyim, akşam seni tanıdığım güne lanet olsun demesinler.
Yani o kadar değil işte.
Kesinlikle dememek lazım.
Dememek lazım. Kıymet bilmek lazım.
Kıymet bildiğin anda kıymet görürsün. Eski aşkları geri dönecek burçlar.
Hayda.
Eskiye rağbet olsaydı bit pazarına nur yağardı.
Bit pazarına nur yağardı. Ex'ten next olmaz.
Balık, oğlak, akrep, ikizler, geçmişten mesajlar, aniden gelen haberler, özledim diyenler, gece uyudun mu diye mesaj atanlar vardır ya.
Aha. Ay gene ben. Ay atmayın lütfen. <laughs> Bir de geyik var ya. Rüyamda seni gördüm, iyi misin?
Nasıl yalan?
Ay nasıl yalan.
<laughs>
<laughs> Büyük yalan.
O an aklına düşüyor. Dün gecesi.
Rüyamda seni gördüm. İyi misin?
Ancak rüyanda görürsün.
Yani.
Büyük yüzleşme ve ayrılık bekleyen, beklemeden yaşayacak olan burçlar Eylül, Kasım, Koç, Terazi, partnerlerle güç savaşlarına girmesinler.
Hı. Hı.
Hem şanslılar hem de güç savaşlarına girmesinler. Akrepler ihanet ve derin yaralanmalarla yüzleşebilirler. Evlilik, nişan, çocuk için en uygun enerjiyi bulacaklar. Yengeçler, boğalar Eylül, Ekim, Kasım, Aralık'ta evlilik kararı alabilir. Aa, bebek sahibi oluyorum haberini alabilir.
Hmm.
Başak, Oğlak, Kova bebek ve evlilik konularında büyük şanslar yaşayabilirler. Sonbaharla birlikte yaz aşklarını kaybedecek burçlar aslan ve koçlar. Tutkuyla başlayıp parlayan ilişkiler güm diye bitebilir. Parayı bulacak burçlar.
Heh, bunlarla gel bize. Hadi.
Başak, Boğa, Yengeç, Kova parayı buluyor.
Boğa ben yükselenim.
Bak.
Yengeç de senin. Kova zaten öz burcun, güneş burcun.
Evet. Evet. Parayı buluyorlar. Kariyerde sıçrama yaşayacak olan burçlar yılın son 3 ayı. Ekim, Kasım, Aralık.
Evet.
Oğlak
Ay burcum olduğu için etkiliyor mu?
kesin etkiliyor. Kova, Başak projelerini hayata geçirecek. İş değiştirmek ve projelere başlamak için şanslı olacak burçlar boğalar, yengeçler, oğlaklar, kovalar.
Kendini en çok sorgulayacak burçlar balık.
Hı. Ay onlar hep sorguluyor zaten.
7 Eylül'de abimizin burcu balık.
Ne olacak bu balık? Hı. Evet, Selçuk Akın abi. Evin en küçüğü bu.
Bizden küçük.
<laughs> Ben ortanca. <laughs> Her yeri karıştı.
<laughs> Ne istediğini bilmekte zorluk çekecek. Parasını ayrı düşünecek, ilişkilerini ayrı düşünecek. Spiritüel yüzleşme ve içsel dönüşüm yaşayacak olan burçlar, balıklar, akrepler. Onlara diyorum ki inzivaya çekilin. Sosyal olmaktan ziyade içinize dönün.
İçsel yolculuk.
İçinizdeki gücü keşfedin. İçinizde bir güç var, onu keşfedin.
Dışarıyı bir bırak diyorsun. Dışarıyı sal.
Bırak, sal dışarıyı, kendine dön, özüne dön.
Kendine dön.
Bir sabah kalkıp da hayatım değişti diyen burçlar, boğalar, yengeçler, başaklar, yaylar, kovalar bir sabah kalkacaklar ve oğlaklar.
Evet. Kimler? Aha. Hı hı. Hı hı. Ah. Aha.
Hayatım değişti diyecekler.
Ya ikizler hiçbir yerde yok.
Eskiden mesaj alma enerjisini en çok kimler yaşayacak? Akrep ve balıklar.
Hmm.
Seni rüyamda gördüm deyip arayanlara inanma, sen beni rüyamda görürsün de. Sıkılmasın çok iyiyim de.
Tamam. Ben bir de şey istiyorum sen. 2025'in sonuna kadar şöyle küçük burçları koçtan başlayarak 12 burcu.
Hemen. Sevgili koçlar, yükselen koçlar, yüzleşmelerin verdiği etkiyle kendinizi doğrultma anlamında içinize ve özünüze döndüğünüzde hayatın neresinde doğru bir duruş sergiliyorum, neresinde hızlanıyorum, nasıl yavaşlamalıyım demeyi bildiğinizde bireysel anlamda başarı elde edeceksiniz. Sevgili boğalar, yükselen boğalar çok şanslılar. Dönüşüm, değişim, yükseliş yaşayacaklar. Yalnız olanlar yeni aşklara başlayacak. Ruhsal yükseliş ve paraya para demeyecekler.
İlişkisi olanlar devam.
Evliliklerinde dengeyi, düzeni, süregelen ilişkilerinde uyumu, huzuru ve mutluluğu yaşayacak.
Olsun.
İkizler çok çalışacak, çok üretecek. Hiç olmadığı kadar sosyal ilişkilerinde seçici olacak. Hayatındaki sinsirellaların hepsinden kurtulacak. Yengeçler aşktan da paradan da kariyerden yana da şanslı olacak.
Tamam, şimdi bir şey söyleyeceğim. Benim annem 65 yaşı. Çalışmıyor, emekli. Aşk gibi derdi yok. Bize adadı kendini. Mesela o yaş grubu için de bir şey söylesen.
Emekli maaşına zam gelebilir.
<laughs> Çok tatlı.
İkramiye alabilir. İkramiye yok. Olur mu canım?
O bayramdan bayrama bir şey. Bilmiyorum da.
Belki ara ikramiyeler gelebilir. Nereden biliyoruz?
Ben bilmiyorum işte. Anlamam.
Emekli olmadığın için.
Emekli olma. Sen emeklisin değil mi?
Emekliyim.
Ben değilim işte.
Öleceğim aklıma gelirdi emekli olduktan sonra.
Ya gencecik yaşta.
Gencecik yaşta emekli olup kına gecesi yap, bir de evlenmeye kalk.
Ben 60-65 anca. Daha var benim. Yani hani şeyi merak ediyorum.
Emekli maaşı bereketli bir para Evrim.
Kesinlikle.
Vallahi bereketli.
Katılıyorum.
Güncel çalıştığım parada Emekli maaşımda aldığım bereketi görmüyorum, inan bana.
Hak edilmiş bir şey.
Hak edilmiş bir şey, yılların birikimi.
Sen de ödemeler yaptın sigortasına bilmem.
Tabii ki devletime ödeme yaptım.
Tabii. Onun karşılığı.
Gerçekten bereketli bir para. Yani yengeçler için aşk, para, huzur yılı olacak. 65 yaş üstü de huzuru deneyimleyecek. Kimi torunuyla mutlu olacak, kimi evladının mutluluğuyla mutlu olacak.
Hmm. Annem işte.
Evet, kesinlikle annemiz.
Annemiz. Evet.
Aslanlar için gelecek korkusunun biteceği bir yıl olacak. Çok zor günlerden geçtiler. Hayat onları maddi manevi zorladı. Eylül'den itibaren artık özgürleşiyor. Başak, kiminle doğru bir ilişkideyim, kimle yanlış yoldayım? Arınmayı yaşayacak.
Hmm.
Arınırken de ruhunu özgürleştirecek. Ruhu özgürleşince parasına ayrı bir bereket, yaşamına bir ayrı huzur. Terazi için aşk, evlilik, mutluluk, dönüşüm, yükseliş ve başarı, döngüsü ve süreci. Akrep, dolandırılma, kandırılma, partnerini aldatma, aldatılmamaya özen göster. Unutma ki aldatan hep aldatılır. Aldattıysan aldatılacaksın. Aldatmadıysan kafan da rahat olsun, ruhun da rahat olsun. Yay, mutluluğu elde edeceksin.
Hmm.
İşsiz bir yaysan hayatının fırsatını, işini hayatına çekebilirsin. Kendini her konuda dönüştüreceksin. Oğlaklar için hayatımın kadınıylayım, hayatımın adamıylayım diyecekler. Aralıkta ya evlilik kararı alacaklar ya nişanlanacaklar ve oğlaklar Aralıkta parayı buluyor.
Peki bu anlattığın Ay burcu oğlak olan da şey
Güneşi, yükseleni, ayı, hiç haritasında oğlak nereye geliyorsa o alanda alıp yürüyor hayatım.
or. Anladım.
Kovalar ve yükselen kovalar. Eskiyi bırakıyor, yeniyi kuruyor. Bir geçmiş vardı, bir de gelecek var diyecek.
Hmm.
Hem aşkı buluyor, hem huzuru buluyor, hem parayı buluyor. Son burcumuz balıklar. Testlerden geçeceksiniz. Görünmeyeni göreceksiniz. Hayatınızdan hiç olmadığınız kadar insan eleyeceksiniz. Ama bu elemeden sonra bereketi, bolluğu, huzuru ve mutluluğu hayatınıza çekeceksiniz. 24 Aralık'tan sonra şans sizinle birlikte.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Yine çok keyifli, eğitici, öğretici bir bölüm oldu. Emeğine sağlık, ağzına sağlık.
İyi ki varsın. İyi ki benim kardeşimsin. Çok özelsin.
Sen de öyle.
Hep olmalısın.
Yayında ve yapımda emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.